Evet arkadaşlar, bugün karnıyarık yapacağım. Birlikte yapalım. Sıvı yağ koydum tavaya. Kıyma attım, sonra değil. Kıymam kavruldu, diğer malzemelerle birlikte görüşürüz. Evet arkadaşlar, soğanımızı, domatesimi kavuruyorum. Evet. Evet arkadaşlar, diğer malzememiz soğan attık, domates, biber, sarımsak. Bir tane domates doğruyorsunuz, bir tane biber, üç diş sarımsak doğradım. Sonra salça, salça atarken görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar kıymamız kavruldu. Bu kadardır. Sonra yap arkadaşlar. Domates çorbası yapacağım. Bir tereyağı koydum. Tereyağı kızarınca görüşelim inşallah. Evet arkadaşlar, üç kaşık unu, tereyağımız kızardı. üç kaşık un attım. Sonra domates atarken görüşelim. Çorbayı. Evet arkadaşlar. Sonra unu kardı görüşelim. Arkadaşlar karnıyarığım hazır sunuma. İnşallah pişince görüşürüz.